Misli nokta com Golden League İzmir fikstürlü altıncı altıncı hafta heyecanı. Harika bir maçla başladı. Kaya G S M Adamadrid'e karşı. Maça Adamadrid ekibi başladı. Bu hafta gerçekten Şampiyonlar Ligi tadında maçları ev sahipleyecek Buca Cemil Şeboy tesisleri. Gerçekten çok önemli maçlar var. Emre Yavaş topu iyi kaptı. Emre topu oyun alanında tuttu. Şimdi Resul'ün müdahalesi. Hakem, hakem taçı Kaya'ya verdi. Kaya G S M kullandı taç atışını. Kadir Akça. Kadir Akça Musa'nın mücadelesi. Serbest vuruş. Neşter. Neşter. Neşter uzun oynadı. Emrah çıktı. Kaleci Doğukan'a kadar geldi top. Doğukan. Doğukan. Uzun oynayacak. Emre Yavaş'a doğru ama Şakir iyi girdi. Seymen'den harika bir pas. Musa. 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 Seymen'e güzel bir top. Seymen'den harika bir çalım. Seymen vurdu Doğukan. İlk, maçın ilk net pozisyonu. Doğukan kalesinde başarılı bu topta. Seymen de harika vurdu köşeye doğru ama Doğukan. Şimdi taç atışı kullanıldı Doğukan. Şimdi Kadir Akça araya giremedi Emrah. Emrah. Gio. Oynadı İlhan. İlhan boşta arkadaşını aradı. İlhan. Güzel bir derin top Kadir'e doğru. Şimdi Sedat'ın önüne kaldı top. Sedat terse çevirmek istedi. İlhan çok iyi girdi. Emre Yavaş. Harika bir gol attı. Maçta durum bir sıfıra geldi. Musa Neşter güzel bir pas attı. Musa Şakir'e doğru. Başarılı olmadı orada. Sedat'tan bir hata. Neşter. Neşter kontrpiyede kalmasına rağmen harika bir kurtarış. Şakir taç atışını kullanılacak. Uzun bir taç atışı. Musa iyi aldı önüne. Musa verdi. Şimdi bir şut Doğukan. Özür diliyorum, orada Sedat bıraktı. Şutu çeken isim Musa. Harika bir şut çıkardı ama Doğukan maçın başından beri kalesinde hata yapmadı.
Şimdi korneri kullanacak Adamadrid. Adamadrid skor arıyor. bir bir için bastırıyorlar. Kullanıldı. Şakir istediği gibi vuramadı. Şaban'ın önüne kaldı top direkten. Direkten döndü. Çok net bir gol pozisyonu. Şaban'la yararlanamadı Adamadrid ekibi. Doğukan oynadı Cihan. Cio. Cio uzun bir top. Kadir Akça önüne alırsa tehlike. Kadir. Kadir Akça vurdu Resul. Döner top Emre Yavaş. Kadir Akça'dan harika hareketler. Savunmadan seken top. Emre Yavaş durumu iki sıfıra getirdi. Doğukan başlattı topu. Cihan oynadı Emrah'la. Emrah kaldırdı kafasını. Terste İlhan istedi topu. İlhan. İlhan döndü geriye Cihan'a. Cihan. Cihan'dan Kadir Akça düşüncesi. Şaban iyi girdi araya. Res- Seymen'le geldiler. Seymen çevirdi. Şakir vurdu Emrah. Topun önüne çok iyi atladı Emrah. Taç atışı. Adamadrid'e doğru Musa ve gol geldi. Büyük bir hata. Musa'yı arka direkte unuttu. Kaya G S M savunması. Musa da cezayı kesti bu pozisyonda. Kadir Akça şimdi topun başında, hakem son kontrolleri yaptı. Maçta durum iki bire geldi. Musa'nın köşeye harika golüyle İlhan. İlhan oynadı. Kadir Akça harika aldı önüne. Resul. Orada hakem oyna dedi. Resul. Oğuzhan. Kadir Akça. Kadir Akça. Kadir Akça'dan rakibine maç içerisindeki ufak temas sonrası çok centilmence bir hareket yaptı. Yeşil sahalarda görmek istediğimiz hareketlerden birisi Emre Yavaş şimdi çevirmek istediği noktada Resul. İyi girdi araya. İlhan. İlhan kaldırdı kafasını. Kadir Akça aldı önüne. İstediği gibi bir şut bulamadı Kadir Akça. Şimdi Seymen. Seymen'le iyi çıktı Adamadrid. Orada Sedat'tan bir top kaybı geldi ama seken top Şaban'ın önüne. Şaban. Şaban uzaklardan bir şut. Doğukan. Kaya G S M savunmasının Yani kaleciyi de bir savunmadan saymak gerekirse şu ana kadar günün başarılı ismi Doğukan.
Ya hep yanlış kullanıyorlar ya.
Saydığım kadarıyla üç dört tane net kurtarışa şimdiden imza attı. Şimdi topun başında Şakir'i görüyorum. Adamadrid adına tehlikeli bir noktadan serbest vuruş. Şakir. Şakir. Şakir vurdu. Top direğin dibinden dışarı gidiyor. Gole çok yaklaştı Adamadrid ekibi. Cihan. Cihan. Kadir Akça harika aldı önüne ama devamı yine gelmedi. Musa Seymen'e doğru. Seymen. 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 İçeriye çevirme düşüncesi, top direkt dışarıya gitti. Adamadrid ekibi istediği pas oyununu oynamakta bugün zorlanıyor. İlk dört maçta da genel olarak topa hakim olan taraf onlardı. Bugün kontra ataklarla şans bulmaya çalışıyorlar ama işte bu arada Şakir için bir tehlike. Şakir. Şakir çevirdi. Musa güzel bir fake. Çevirdi Seymen'e doğru. Seken top Doğukan. İlhan oynadı Emre Yavaş. Emre Yavaş. Emre Yavaş kendi kullanmak istedi. Taç atışıyla Kaya G S M hata devam edecek. İlhan. İlhan oynadı Emrah'a doğru. Emrah. Emrah kendi geçmek istedi. Taç atışıyla devam edecek. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan'dan uzun bir taç. Resul son anda. Kadir Akça. Güzel bir plase denemesi. Top dışarıya gitti. Şakir oynadı Seymen'le. Seymen. Musa'nın da bir koşusu vardı. Seymen kendi kullandı. Doğukan. Günün iyi ismi Doğukan bu pozisyonda da gole izin vermedi. Adamadrid maç başına göre iyi ataklar bulmaya başladı. Golle buldular. İkinci gol için yükleniyorlar şimdi. Emre Yavaş. Emre Yavaş hızlı kontratak şansı İlhan. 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 Seymen geldi, rakibini iyi bozdu. Musa top kaybı gelir mi diyecektim. Emre Yavaş. Harika bir şut da çıkardı. Neşter bu pozisyonda Emre Yavaş'ı dur demeyi başardı. Kadir Akça.
Direkt kaleye de vurabilir Kadir. Kadir iyi noktaya. Neşter çok iyi sezdi. Şakir top ayağına dolandı. Emre Yavaş. İlhan bıraktı. Kadir Akça. üç bire getirdi Kadir Akça. Kaya G S M Oygur Klima üç bir öne geçti. Adamadrid ekibi şimdi kritik noktadan serbest vuruş kullanacak. Bu arada Adamadrid'in yıldızı Özkan. Oyuncu değişikliği, Resul kenara geldi, Özkan oyunda. Oyuna girer girmez topun başına geldi. Real Madrid'de David Alaba geçen hafta oyuna girip golü atmıştı. Şimdi Özkan aynısını yapabilecek mi? Özkan vurdu, Doğukan. İki güzel hareket. Doğukan Özkan'a geçit vermedi. Şakir. Şakir kendisine top. Şimdi Özkan'la paslaştılar. Özkan aldı topu. Önüne baskı sonuç verdi. Şakir'den büyük bir hata. Oğuzhan kullandı. Kadir Akça. Musa arka geldi, önüne aldı topu şimdi. Orada Şaban. Şaban'a iki sıkıştırma iyi çıktı onlar. Musa vurdu. Doğukan. Ve ilk yarının son düdüğü de çaldı bu pozisyonla birlikte. üç bir, üç bir Kaya G S M üstünlüğü var. Cihan uzun bir top. Emre Yavaş. Güzel indirdi ama Kadir Akça'nın biraz uzağında kaldı. Musa. Musa kolay sıyrıldı rakibinden. Şimdi tekrar aldı Özkan'dan topu. Dönler. Geride Şakir. Verdi Sedat. Sedat'tan Şakir'e. Şakir. Şaban'ı unuttular orada. Şaban kendi vurdu. Top yandan dışarıya gitti. Adamadrid ikinci gol için yüklenmeye devam ediyor. İlhan. İlhan oynadı Oğuzhan'la. Oğuzhan'dan bir top kaybı geldi. Özkan. Özkan vurdu. Doğukan. Doğukan'dan inanılmaz kurtarışlar devam ediyor.
Şakir. Şakir vurdu, Doğukan. Şimdi ikinci gol için bir şans daha. Yine Doğukan'a takıldılar. Özkan da Adamadrid ekibinin oyuna girer girmez etkisini göstermeye başladı. iki üç pozisyon. Daha şimdiden ama o da Adamadrid'li diğer oyuncular gibi Doğukan'ı geçemediler. Şakir. Şakir kaldırdı kafasını. Oğuzhan'ın baskısı. Musa. Seymen'le oynadı. Seymen sakinledi takımına. Özkan orada top kaybı geldi. Kadir Akça. İşte önünü boş bırakmaya gelmiyor. Harika bir gol Kadir Akça'dan. Kadir Akça öyle bir gol attı ki anlatacak kelimeler bulamadık ama onun bu gollerine tüm İzmir alıştı diyebilirim. Şimdi Seymen inanılmaz bir kurtarış. Doğukan daha neleri kurtaracak bilmiyorum. Seymen'e harika bir top geldi orada. Seymen de yapabileceği en iyi vuruşu yaptı orada ama Doğukan bu, bu arada şimdi Özkan'ın şutu out'a çıktı. Adamadrid ikinci gol için yüklendikçe orta alanda yapılan her hata. Emre Yavaş, Kadir Akça derken bu arada bir gol şansı daha Neşter. Oğuzhan'a geçit vermedi Özkan. Özkan kendi mi oynayacak? Özkan. Özkan iyi kullanamadı bu pozisyonda topu. Taç atışı kullanıldı. Günün iyi ismi evet. Kadir Akça iki gol attı. Emre Yavaş iki gol attı ama belki de ya Adamadrid maçın başına tutuk başlamasına rağmen iyi de bir oyun sergiliyorlar ama karşılarında bir Doğukan engeli var. Emre Yavaş'la Kadir Akça'nın olduğu yerde yıldız olmaya gelmiş adeta. Doğukan inanılmaz bir kurtarıştı. İşte tam kendisinden bahsediyordum. İnanılmaz bir kurtarış daha yaptı. Şaban. Şaban oynadı Özkan'la. Özkan o da alamadı topu İlhan. Oğuzhan şimdi aldı, tekrar İlhan'a verdi. İlhan. Emre Yavaş kendini unutturmuştu orada ama iyi pas gelmedi. Musa. Musa'dan Özkan'a. Cihan Azar. Cihan harika girdi. İşte o da Son şampiyon Lokomotif Gediz kadrosunda Kadir Akça ile o harika işleri yapan isimlerden birisiydi Gio. Bugün savunmada önemli müdahalelere imza attı. Orada Şaban'ın müdahalesi, şimdi hakem aklım taç atışı dedi. Maçta tempo, tempo ve sertlik yükseldi. Özkan vurdu. Top yandan dışarıya gitti. Doğukan. Maçta gerilim iyice yükseldi. Adamadrid ekibi tabi gol gol için yüklendikçe ama karşılarına Doğukan Enge çıktınca bu arada Şakir'e bir top. Doğukan! İnanılmaz adam. Kendisi için örümcek adam demek istiyorum. Her şeyi çok iyi refleksler gösterdi, gösterdi. Her topa inanılmaz refleksler bunlar. Gerçekten. Bu arada Özkan orada dokunamadı topa. Doğukan. Şimdiden haftanın yedisine belki de göz kırptı diyebilirim. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Emre Yavaş. İyi dribling etti. Kadir'e verdi. Kadir Akça! İnanılmaz bir gol. Kadir'den harika bir son vuruş. İlhan. İlhan.
Saldım burayı, ben saldım, alın bas.
İlhan. İlhan'dan top kaybı geldi. Şaban. Özkan kendini iyi unutturdu. Özkan vurdu. Aman Allah'ım. Anlatacak kelimeler bulamıyorum artık. Her yerden denedi adam Adite gibi. Her yerden. Çok farklı bir maç izleyebilirdik bugün ama Doğukan adeta haksız rekabet oluşturdu. Taç atışıyla oyun başladı. Sedat oynadı Seymen'e. İlhan iyi girdi araya. İlhan! Çok iyi kaptı topu ama istediği gibi bir vuruş gerçekleştiremedi. Şimdi Sedat oynadı Şakir'le. Şaban aldı topu. Şaban. Şaban'dan çok sert bir müdahale ama hakem avantajı bıraktı. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Rakibine geçmek istedi. Kadir Akça vurdu. Kaleci Neşter. Evet. Kaya G S M ekibi. Oğuzhan bu arada harika bir gol. Kaleci Neşter şanssız bir an yaşadı Oğuzhan. Güzel bir vuruşla farkı beşe çıkardı.
Musa oynadı. Seymen. Seymen güzel bir vücut çalımı. Topu oyun alanına tuttu. Seymen vurdu. Doğukan. Kadir Akça iyi bir top. Emre Yavaş İlhan'a doğru. Sedat araya giremedi. Emre Yavaş. Kadir Akça. Kadir. Kadir. Rakibine geçmek isteyince orada Şaban da geldi. Kaya G S M'de yedinci gol fırsatı sona erdi şimdi. İyi çıktı Adamadrid. Seymen. Seymen. Seymen harika bir gol attı. Doğukan günün başarılı ismi. Belki de bu pozisyonda da başarılı olabilecekti ama Seymen harika bir fake'le takımın ikinci golünü atıyor. Adamadrid ekibi taç atışıyla topu oyuna soktu. Neşter gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırdı. Kaya G S M için taç atışı Kadir'e doğru. Özkan iyi girdi araya. Kadir. Kadir. Özkan. Geçit vermedi. Özkan. Harika bir top. Şakir. Şakir durumu altı üçe getirdi. Maçın son anlarında Adamadrid ekibi arda arda goller bulmaya başladı. Biraz geç açıldılar diyebiliriz. İlhan Kadir'e, Kadir, Kadir, hakem oyna dedi. Kadir Akça. Kadir topu hala kendisini iki kişinin içinden çok iyi çıktı ama istediği noktaya veremedi. Oğuzhan. Şaban kaptırmadı topu. Şaban. Şaban. Sert bir müdahale. Cihan. Kaya G S M ekibi bugün iyi takımın mottosu, atanı da tutanı da iyi olacak mottosuyla iyi iş çıkardı. Farkı beşe kadar çıkarmıştı. Adam, Adamadrid ekibi pes etmedi. Geri dönebilecek mi? altı üç Kaya G S M önde. Şimdi fark çok etkili bir noktadan serbest vuruşla ikiye de inebilir. Topun başında Şaban, Özkan, Seymen, hangisi gelecek? Seymen vurdu, Doğukan. Harika bir kurtarış daha Doğukan'dan. Taç atışı, e, özür diliyorum, korner kullanıldı. İlhan indirdiği noktada şimdi kontratak şansı Kadir. Kadir'e sert bir müdahale.
Gio. Oynadı Emrah'la. Emrah. Verdi kalecisi Doğukan'a. Doğukan uzun oynadı. Sedat. Orada Oğuzhan ama Özkan geriden geldi kaptı. Seken top Emrah. Emrah iyi aldı topu. Güzel bir çalım attı Oğuzhan. İyi noktaya İlhan. İlhan Kadir harika pas. Kadir Akça. Güzel bir bitiriş yapmak istedi ama kaleci Neşter izin vermedi. Atak devam ediyor. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Oynadı Kadir Akça'yla. Kadir Akça. Top kaybı. Tekrar aldı Kadir. İyi sıyrıldı. Hakem oyna dedi. Şakir. Çıkarsa tehlikeli olurlar. Hızlı kontratak. Özkan iyi bir pas gelmedi. Şaban kullandı taç atışını Emre Yavaş. Savunmaya yardıma geldi. Kadir Akça iyi bir top. Kadir Akça. Seymen'le mücadelesi. Kadir vurdu. Hakem korneri gösterdi. İki takım da harika mücadele etti. Adına yakışır bir maç oldu. Adamadrid mağlubiyet yüzü görmemişti lige girdiğinden beri. Bugün ilk mağlubiyetini alacak gibi. İlhan vurdu. Top yandan dışarıya gidiyor. Şaban oynadı. Özkan indirdiği noktada. Kaya G S M savunması. İlhan top ayağına dolandı. Seymen. Seymen. Seymen kaldırdı kafasını. Musa verdi Özkan'a. Özkan tekrar Musa. Şimdi Özkan yine aldı. Seymen'e verdi. Seymen'den tekrar Özkan. İyi yerleştiler. Özkan çevirdiği noktada Musa yerden. Orada savunmada Oğuzhan'dan mükemmel bir müdahale. Emrah'tan da Emre Yavaş harika bir top. Emre Yavaş, Kadir de geldi. Kadir Akça harika bir fake. Kadir Akça olmadı. Olmadı. Bugün her şeyi attı ama o topuk golünü atamadı. Sedat, Özkan. Özkan hakem oyna dedi. Musa, Seymen'e iyi top. Seymen. Rakibi gelince top kaybını yaptı Seymen. Korner kullanıldı. Özkan arka direkte Emrah. Rakibi istediği gibi vuruş yapamadan iyi araya girdi. Musa şimdi uzaklardan dener mi? Şaban'la oynadı. Seymen en geriye döndü.
Şaban. Şaban'dan iyi bir top. Seymen iyi kontrol gelmedi. Cihan uzun bir top ama istediği gibi atamadı. Musa iyi top. Şakir. Cihan harika geldi. Enfes bir müdahale Cihan'dan. Şaban harika bir şut. Doğukan. İnanılmaz kurtarışların adamı Doğukan ama bu pozisyonda Şaban'ın golüne engel olamadı. Doğukan bugün sayısız kurtarışa imza attı. Herkes gibi o da günün en çok yorulan isimlerinden birisi. Artık o da kurtarış yapmaya mecali kalmadı diyebilirim. Adamadrid'de golleri ardı ardına sıralamaya başladı. Durum altı dört. Maçın son anlarında nefesler tutulacak belli oldu. Cihan Doğukan'a, Doğukan uzun bir top. Sedat indirdi Musa. Özkan, Özkan, Özkan. Musa'nın önüne kaldı. Musa vurdu Doğukan. Çok iyi bir timingle kalesini terk etti. Evet. Maçta her an son düdük çalabilir. Seymen bu arada. Harika çıktı, vurdu kafayı. Doğukan izin vermedi. Şaban. Çıkardığı noktada Sedat var. Oynadı Özkan'la Özkan. Harika bir çalım. Özkan ikincisi geldi ama o da Doğukan'a takıldı. Ve nefes kesen mücadelede son düdük çaldı. Kaya G S M altı, Adamadrid dört.